Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Sakarya'nın Karapürçek ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi AFAD tarafından yapılan açıklamalarda. Sakarya, Karapürçek, Kanlıçay'a bir buçuk kilometre. Sakarya, Küçük Karapürçek'e iki buçuk kilometre, Mesudiye'ye dört kilometre, Değirmendere'ye dört buçuk kilometre, Kayalar, Memduhiye'ye beş kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Sakarya'ya, Karapürçek'e hisseden bütün il, ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.